Puset tarifimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Burada pusetimin duvarını yeteri kadar yükselttim. 13 sıra ördüm. 13 sıra tabanla birlikte 19 santim yaptı. Bu sayı sizlerde daha az olabilir. Ölçüsünü ne kadar istiyorsanız sıra sayısını ona göre ayarlayabilirsiniz. Ve bakın burası da başlangıç ve bitiş noktası. Bu nokta dümdüz bir şekilde yukarı çıktı. Bunun kaymasını istemiyorsanız eğer püf noktası elinizi sıkı tutmanız ve aynı ayarda örebilmeniz önemli. Bu nokta bakın diğer yerlerden hiçbir farkı yok. Oldukça muntazam ve düzgün oluyor. Burada hemen bitişimizi yapalım. Artık gizleme ve birleştirme noktasına da batarak bitirmeyi yapacağız. Bunun için de son nokta olan birleştirme noktasının tam orta kısmına batıyoruz. İlmek çıkardık. Normalde gizleme yaparken başladığımız ilk sık iğnenin arka tek kanadına batarak birleştirme yapıyorduk, gizleme yapıyorduk. Fakat bu sırada bitişte öyle yapmayacağız. Çünkü devamında da hem kulp öreceğiz. Bu arada fark etmişsinizdir. Kulpu en son örmeyi planlıyorum. Şimdi burada normal sık iğne yaparak bitiriyoruz. Son noktaya da normal bir sık iğne batarak ördüm. Gizleme yapmadan, birleştirme yapmadan son sık iğneyi normal örerek ipimi yeteri kadar kesiyorum ve ilmeğimden şu şekilde çıkarıyorum. Sonra ilk gelen sık iğnenin arka tek kanadına içeriden dışarı bu şekilde batarak bu ipi şöyle içeri alıyorum. Bu nokta burada kalacak. Şimdi başlığı gizleme yaptığım noktanın olduğu kısma yapacağım. Buradaki oval noktaya yapacağız. Şimdi hemen başlığımızı örmeye geçelim. Başlığımızı bu oval kısma yapacağımız için burada tam ortasını bulmamız gerekiyor. Hatırlayalım, tabanı örerken bu oval kısmın tam ortasına çift batarak artırmamızı yapmıştık. Şöyle hemen tabandan eğilerek bakıyorum. Çift battığım nokta burası. Ve bakın şu sık iğne tam orta kısmı veriyor bana. Mutlaka gözümle de kontrol ediyorum. Sağlamasını alıyorum. Gayet muntazam görünüyor. Şimdi bu noktada yeteri kadar sık iğne bırakacağım. Bunu da yine göz kararı ayarlayacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4 bu taraftan, 1, 2, 3, 4 tane de sık iğne bu taraftan bırakarak 8 tane sık iğne ile başlayabilirim. Şimdi şu noktalara 1, 2, 3, 4 çengelli iğnemi takıyorum. 1, 2, 3, 4. Şu noktaya da çengelli iğnemi takıyorum. Şimdi burada tabii yine orta kısımlarına batarak ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne ile başlangıç yapıyoruz. Hemen ipimi alıyorum. Burada çengelli iğne taktığım noktanın bakın şu noktaya tam ortasına sık iğnenin yine aynı şekilde başak modeli vererek battım. İpimi burada tığımı alarak bu noktadan ilmek çıkarıyorum.
Yeteri kadar kısa ip bıraktıktan sonra bir zincirle ilk ilmeğimi oluşturuyorum. Sonraki sık iğnenin tam ortasına batarak ilmek çıkardım. Tekrar sık iğne. Aynı şekilde ilerliyoruz. Başak modeli yaparak ilerliyoruz. Bir sonraki sık iğneye batarak ortasına yine sık iğne örüyorum. Bu şekilde ayarladığımız 8 tane sık iğnemizi örüyoruz. Ve son sık iğnemize batıyoruz. 8. sık iğne. Burada artık çengelli iğnelerimizi çıkarabiliriz. 8 tane sık iğnemizi ördükten sonra ilk nokta zincirli başlangıç noktası. Bunu da yine sık iğne olarak kabul ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimizi yeteri kadar kesiyoruz. İlmeğimizden şu şekilde çıkarıp bir sonraki ilmeğin arka tek kanadına içeriden dışarı doğru batarak şu şekilde bu ipi buradan geçiriyoruz. İçeri alıyoruz. Sonra bunu başladığımızda bir sonraki sıraya içeri doğru gizleyerek öreceğiz. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bunun için bakın ilk başladığım nokta burası. 8 tane sık iğne var. Bunun hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir altında kalan, bakın buradaki noktaya batıyorum yine tam ortasına. İpimi tığıma alarak buradan ilmek çıkarıyorum. Ve bir zincirle başlangıcımı yapıyorum. Sonra burada zincir olan ilk başladığım ilk sıranın 8 tane sık iğnenin olduğu ilk zincir noktasının tam ortasına batıp kısa ipi de gizleyerek örüyorum. İlmek çıkardım. Sık iğne örüyorum. Bir sonraki sık iğneye batarak buradaki 8 tane sık iğneyi örüyorum. Buradaki 8. sık iğneye geldim. Bunun da yine tam ortasına batıyorum. Düzgün bir şekilde ilmek çıkardım. Sık iğne örüyorum. Ve burada kısa ipi bir sonraki sık iğnenin arka tek kanadından geçirip içeri almıştım. Bu ip burada. Şimdi buradaki sık iğneye de batıyorum. Alt sırada kalan bir sonraki, yani arka tek kanadına batıp da ipimi gizlediğim sık iğnenin de ortasına batıyorum.
Şöyle biraz esnedi, ipimizi düzeltelim. Buradaki arka tek kanadına battığımız sık iğnenin de tam ortasına batıp sık iğne örüyoruz. Bakın 8 tane olan sık iğnemiz bir sonraki sırada tekrar buradan bir artırma oldu. 10'a çıktı. Bir buradan bir de buradan örerek toplamda 10 tane sık iğne örmüş olduk. Şimdi burada yine ipimizi yeteri kadar kesiyoruz. Tığımızdan çıkartıyoruz. Bu şekilde. Şimdi sıradaki gelen sık iğnenin, şöyle yaklaştırmak istiyorum birazcık. Sıradaki gelen sık iğnenin arka tek kanadına içeriden dışarı doğru batarak bu ipi şöyle içeri kısma alıyoruz. Bu arada ben şunu gizlemeyi unuttum. Hiç sorun değil. Alttaki ipi gizlemeyi unuttum. Şimdi küçük bir numaralı tığ ile bunu içeri doğru alacağım. Hemen alayım. Burada eğer benim gibi unutursanız ipinizi sonradan tığ yardımıyla, daha küçük numaralı bir tığ yardımıyla gizleyebilirsiniz. Şimdi burada 10 tane sık iğnemizi ördük. Başta ve sonda bir tane artırarak öncekine ve sonrakine batarak 10 tane sık iğnemizi ördük. Buradaki kısa ipimizi de kestik. Şimdi bir üst sırayı örerken bu kısa ipi gizleyeceğiz. Şimdi burada 10 tane sık iğnemiz var. Bakın sayıyı da karıştırmamak gerekiyor. Şu ördüğümüz son sık iğneden geriye doğru sayıp yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk başladığımız nokta burasıydı. 10. sık iğne burasıydı. Şimdi buradan bir öncekinden batarak başlıyoruz. Bakın ördüğümüz nokta belli. Şimdi buradaki bir önceki sık iğneye batarak, tam ortasına batarak başlıyoruz. İpimizi yine tığımıza taktık. Bir zincir çekiyoruz. Bu zincirde bir sık iğne kabul ediyoruz. Dediğim gibi şu noktaları şaşırırsanız, eğer nereye batacağız diye şaşırırsanız şuradaki son sık iğneden sayabilirsiniz. 2, 4, 6, 8 ve 10. Bakın şu nokta. Buradaki gelen ilk noktaya da hemen batıyoruz. Zincirli olan noktaya. Kısa ipi de gizleyerek öreceğiz. İlmek çıkardık, sık iğne. Bir sonraki, bakın ilmeğe batıyorum. Yani sık iğneye batıyorum ve sık iğne örüyorum. Bir sonrakine batarak yine sık iğne örerek devam ediyorum. Her birine bir tane sık iğne örerek ilerliyoruz. İpleri de gizlemeye özen gösterelim. Şimdi buradaki ipi de yine unutmayalım. Gizleyerek örelim. Şöyle batıyorum. İpi buradan çektim. İlmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Artık başak modelini biliyoruz.
Yine bu noktada da sayabilirsiniz. Eğer karıştırırım diye düşünüyorsanız eğer. Bakın ilk başladığımız nokta burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 10.'ya batıyoruz. 11'e batıyoruz. Bakın şu nokta. 11. sık iğneye batıyoruz. Sık iğne. Şimdi burada 12.'ye batacağız. Başta ve sonda birer birer artıyordu. Şimdi 12. Bu kısa kalan ipi arka tek kanadından geçirdiğimiz sık iğne 12. sık iğnemiz. Bu noktaya da batıp tekrar sık iğnemizi örüyoruz. Ve ipimizi yeteri kadar kesip ilmeğimizden çıkarıyoruz. Ve bir sonraki sık iğnenin arka tek kanadına içeriden dışarı doğru batarak tığımızla bu ipi içeri alıyoruz. Bu şekilde. Böyle aldıktan sonra tekrar aynı şekilde başlıyoruz. Hemen bir önceki sık iğneden batıyoruz. İpimizi tığımıza taktık. Hemen bir zincirle başlıyoruz. Bir zincirden sonra bakın sıradaki gelen, dediğim gibi şu noktalar size karmaşık gelebilir. Çünkü zincirli nokta var. Bunu çözmenin en kolay yolu şu son battığınız sık iğneden saymak. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Burada da başladık. 13. en sonunda da batacağız. 14 tane. Şu noktaya mutlaka batıyoruz bakın. Kısa ipi de gizliyoruz. Sık iğnemizi ördük. Bakın ve şimdi sıradaki sık iğneye batarak sık iğne örüyoruz. Ve her birine yine bir tane batarak ilerliyoruz. Kısa ipimizi örerken gizledik. Şimdi buradaki 13. sık iğnemiz. Sayacağız tekrardan. Eğer karıştırırsanız bunu mutlaka yapın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ve şimdi 14. sık iğneyi batıyoruz. Bu da arka tek kanadını aldığımız sık iğne. Hemen bunun da ortasına batıp sık iğnemizi örüyoruz. Ve ipimizi yeteri kadar kesiyoruz.
İlmeğimizden çıkarttık. Sıradaki gelen sık iğnenin arka tek kanadına içeriden dışarı doğru batıp bu ipi şöyle içeri kısma alıyoruz. Bakın bu şekilde görünecek. Başta ve sonda artırma yapıyoruz. Aralarda şu orta kısımlarda hiçbir artırma yok. Sadece başlarken ve biterken birer tane artırarak bu şekilde devam edeceğiz. Yeteri kadar artırıp bu şekilde örerek başlığımızı oluşturacağız. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Burada şu ana kadar 17 sıra örerek başlığımı uzatmaya devam ediyorum. Fakat şu sol tarafta bakın sağ taraf böyle düz dururken sol taraf biraz çıkıntı yapmaya başladı. Bunun için de ben burada birkaç eksiltme yapmak istiyorum. Bakın nasıl yaptığımı da hemen göstereceğim. Buradaki son ilmeği örmüyorum. Bir sonraki ilmeğe direkt batarak sık iğne örüyorum. Bu eksiltmeyi neden yaptım? Çünkü burada bir çıkıntı oluşmaya başladı. Bu çıkıntıyı da istemiyorum. Burada olduğu gibi bakın şöyle göstermek istiyorum. Şöyle düz bir görüntü olması için şu nokta özellikle bakın şu yeniden başlayacağımız sıralarda hafif bir çıkıntı oldu. Burada herhangi bir sıkıntı yok sağ tarafta. Fakat sol tarafta bir çıkıntı oluştu şöyle hafif. Bunu da eksiltme yaparak gidermek mümkün. Şimdi bu şekilde şu ana kadar 17 sıra ördüm. Biraz daha örmeye devam edeceğim ve toplamda kaç sıra ördüm yine sizinle paylaşacağım. Başlığımı örmeye devam ediyorum. Şu an yine sıra sonuna geldim bu noktada. Bakın şu kısmı da eksiltme yapıyorum. Şurada son öreceğim. Bu artırdığım sık iğneyi örmüyorum. Arka tek kanadına battığım, ipimi gizlediğim sık iğneyi örüyorum. Çünkü burada dediğim gibi bir çıkıntı oluştu. Belki sizde bu oluşmayabilir. Bunu yapmayabilirsiniz. Eğer çıkıntı oluşmadıysa normal artırarak örmeye devam edebilirsiniz. Yine bir tane son ördüğüm sık iğneyi örmeden diğer bir sonraki sık iğneye batarak burada yine bir tane daha eksiltmiş oldum. Aslında normal sayı örüyorum ama en son battığım ilmeğe batmadan bir sonraki sık iğneye batarak örmeye devam ediyorum. Şimdi bu şekilde ilerliyorum.